Merhabalar. Ee, bugün yeni bir haftada yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Evet, konuşuyoruz her hafta nefes almanın önemi, oksijenin önemi. Bugün nihayet bunu geniş geniş Zeynep'ciğimle ele almaya karar verdik. Kim mi? Biz kimiz? Ben Doktor Asiye Akgün.
Ben Eczacı Zeynep Akbey Yamaç.
Evet, Zeynep'ciğim hatırlatma senin görevinde.
Evet. Eğer sorularınız olursa Facebook'tan yazabilirsiniz. Hemen cevaplandıracağız.
Evet, biz de sizinle birlikte olduğumuzu daha fazla hissettiğimiz için daha çok mutlu olacağız. Daha keyifli programa devam edeceğiz inşallah. Evet, bugün ben Zeynep'le program öncesi biraz konuştum. Çok heyecanlıyım. Çünkü e, hep konuştuğumuz bir konunun elle tutulur, gözle görülür hali geldi aslında karşıma. E, geliyordu ama e, bu kadar belirgin, bu kadar net hali gelmedi. Bu akşam e, alttaki yazıda da okuyacağınız üzere nefes alıp boğulanlardan mısınız? Yani nefes aldığımız halde e, vücudumuz boğulduğunu düşünebilir. Bu değişik mekanizmalarla meydana gelebilir. Şimdi biraz bu hastalıklardan bahsedeceğiz. Biraz da buna karşı neler yapabiliriz, nasıl önlemler alabiliriz? Bunların üzerinde duracağız ve daha sonra konuyu hep aynı yere bağlayacağız. Yine beslenmeye ve yine bağırsak sağlığına bağlayacağız.
Evet, bir de doğru nefes nasıl alınır?
Evet, evet.
Birkaç teknikle ondan bahsedeceğiz.
Evet, bu hafta iki tane diyafram nefesi ve sufi nefesi olmak üzere iki tane de nefes tekniğinden bahsedeceğiz. İnşallah bütün bunları da yirmi dakika içerisinde yapacağız hayırlısıyla.
Sığdırmaya çalışacağız.
Peki, o zaman ben biraz giriş yapayım.
Hı hı.
Ee, her zaman söylüyoruz, tekrar bir baştan almak istiyorum. Hastalıkların isimleri yüzlerce, binlerce olabilir. Fakat hepsinin altında yatan temel mekanizmalar, temel nedenler aynıdır. Ne diyorduk buna? Zararlı maddelerin kanda gereğinden fazla olması, oksijenin yetersiz olması, suyun yetersiz olması ve stresin kontrol altına alınamaması. Bugün e, önemli konulardan birisi olan oksijenin yetersiz olması üzerinde duracağız. Peki, bizim nefes almamıza rağmen vücudumuz nasıl boğulur? Değil mi? Bunun üzerinde bir duralım. Şöyle, e, vücudumuz nefes aldığımızda gelen havanın içerisindeki oksijen miktarını ölçen sensörlere sahiptir. Ve bu oksijen miktarının belli bir seviyede olması lazım. Eğer bu seviyenin altında olursa o zaman vücut oksijen alma yetersiz diye bir karar verir ve bu az olan oksijenden maksimum nasıl yararlanabilirim diye bir takım dengeleyici mekanizmalar geliştirir. İlk önce sebepler üzerinde duralım.
Nedir sebepler? Mesela neden oksijen e, yeterli olmaz vücudumuzda? İlk başta çok basit bir şeyden başlayalım. Neden başlayalım?
Sigaradan başlayalım mı? Doğru nefesten mi başlayalım?
Sigaradan başlayalım. Evet, neden mesela sigara?
Çünkü sigara içtiğimiz zaman aslında e, bir miktar e, oksijen alıyoruz. Çok küçük bir miktar da olsa. Sigarayla beraber aldığımız zararlı gazlar da var. Biz bu zararlı gazların içinde küçücük miktar oksijeni ciğerlerimize verdiğimiz zaman ciğerlerimizin temel görevi bütün vücuda oksijeni göndermek. Oradan oksijeni alıyor ama bütün hücrelere gönderecek kadar oksijen alamadığı için hemen kırmızı kan hücreleri oluşturmaya başlıyor ve onların içindeki hemoglobin miktarını artırıyor. Hemoglobin dediğimiz şey demir, oksijeni bağlama kapasitesine sahip olan bir madde. Yani temel görevi vücutta oksijen bağlamak olan bir madde. Bunu artırıyor fakat biz yeterince bunu alamadığımız için vücutta e, gerekli olan dolaşım sağlanamadığı için ve artırdığı miktar ihtiyacımız olanın çok üzerinde olduğu için bu sefer ne oluyor?
Ona bağlı komplikasyonlar meydana gelmeye başlıyor.
Kanda gelişiyor ve kanda hemoglobin değeri yükseliyor.
Evet, evet.
Ve aslında e, kanda hemoglobin yükselince daha iyi nefes almalıyız. Çünkü daha çok oksijen bağlanıyor, daha çok demir gibi düşünürken evet, yine olmaması gereken bir miktarda madde kanımızda çoğalmış oluyor.
Ama kan ağırlaşıyor bu sefer. Yani kanın deveranı. Evet. Evet. Şimdi e, böyle çok eskilerden aklımda kalmış ama Türk gibi Alman gibi sorunlara çözüm bulmak gibi e, bir şey okumuştum. Olay şu, e, işte çatı akıyor. Ondan sonra e, bir Türk hemen e, gidiyor, altına bir kova koyuyor ve olayı çözüyor. Sonra bir Alman'ın çatısı akıyor. Alman işte geceleyin çatıya çıkmaya çalışıyor, karanlıkta işte şey yapamıyor, ayağa kayıyor, başına bir şeyler geliyor. Bu arada da çatı akmaya devam ediyor. Daha sonra kendisini toparladıktan sonra da çatıyı güzelce tamir ettiriyor. Şimdi bir Türk'le bir Alman'ın farkı burada şu. Türk çok pratik zekalı ama işi son noktaya bağlayamıyor.
Evet.
Evet, o anda sorunu çözdü ama ama gerçek manada sorunu çözmedi.
Ama kova dolacak. Evet.
Daha sonra o geceyi atlatıp daha sonra çatıyı tamir etmesi gerekirdi.
Evet.
Alman ise kısa pratik çözüm bulmadan hemen çok derinlemesine çözümler e, buldu. Çünkü o anı da kurtarmak lazım bir şekilde. Şimdi vücudumuz aslında hem Türk gibi hem Alman gibi çalışıyor.
Evet, ikisini beraber.
Evet, yani o an pratik bir çözüm bulması gerekiyor. Pratik bir çözümü buldu. Ne yaptı? Oksijensiz kaldığını hissetti.
Hemen hemoglobin, kırmızı kanı hücre.
Hemoglobini artırdı, kırmızı kan hücrelerini artırdı.
Heh.
Olayı akut olarak çözdü. Ve bu arada kan değerlerine bu yansıdığı için bize de mesaj veriyor. Diyor ki bak bir problem var.
Bir problem var.
Senin oksijensiz kalmanı sağlayan bir problem var. Bu problemi araştır, bul, kökünden çöz. Alman gibi ol ve ben seviyemi normal seviyelere düşüreyim. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi farklı açılardan bakarsak Biz e, ortodoks tıbbı diyoruz, modern tıp diyoruz. Neyse yani aslında geleneksel tıp o mudur? Onu da ayrıca konuşmak lazım. Yine sonuçlar üzerinden gidiyoruz. Sonuç ne?
Hemoglobini yükseldi.
Hemoglobinin yüksek olması.
O zaman
O zaman ne yaparız? Hemoglobini düşürmeye çalışırız.
düşürelim.
Nasıl düşürürüz?
Nasıl?
Kan alırız.
Kan alacağız.
Git kan ver Kızılay'a deriz.
Peki herkes kan verebilir mi? Kan vermek de o kadar kolay bir şey değil.
Veremez. Evet, mesela bana gelen hasta.
Hadi vereyim. Evet, hadi vereyim deyip veremiyorsun ki.
Tabii uzun süreli ilaç kullanımı nedeniyle veremiyor. Yaşı küçük olduğu için veremiyor.
Yaşı.
Ya da yaşı çok büyük olduğu için de veremiyor.
Evet.
Veya kronik hastalıklar olduğu için de veremiyor. Ve böylece kalıyor mu çaresiz.
Ne yapacağız bu kanı?
Ne yapacağız bu kanı? Çünkü bu kan çevrilemiyor. on yedi on sekiz hemoglobinden bahsediyorum. Bu kanın vücutta dolaşması mümkün değil. Çünkü kanın hani akıcı olması lazım, sıvı olması lazım ki kalp onu döndürebilsin.
Dolaştı.
Çünkü kalbinde belli bir basınç gücü var. Onu aşan bir dirençle karşılaştığında bu sefer tabii ne olacak? Sadece hemoglobinle kalmayacak o. Geriye geriye gidecek. Geriye nereye gidecek? Kalbe. Kalbi zorlayacak. Dolayısıyla kalp büyümeye başlayacak. Kalp büyümeye başlayınca ne olacak? E büyüdü, ne yaptı? Kapakçıklar tam kapanmamaya başlayacak. Bu sefer sizin mitral kapakta, işte hep duyarsınız böyle, ya da triküspit kapakta kaçaklar olmaya başlayacak.
Hı hı. Problemler olmaya başladı.
E bu sefer daha fazla boğulacaksınız. Niye? Çünkü temiz kan, kirli kan kapakçıkları iyi kapanmadığı için birbirine karışacak.
Karışacak.
Daha da kötü. E ne yaptınız?
Vücutta temiz kan mı dolaşıyor, kirli kan mı belli değil.
Geriye doğru gidecek. Peki bu kirli kan nerede temizleniyordu? Akciğerlerde. Akciğerlere gelen temizlenmesi gereken kan miktarı çok fazla olduğu için bu sefer ne olacak? Akciğerler bozulmaya başlayacak. Bakın nereden nereye geldik? Sadece bir sigara içtik.
Ve neler oldu?
Sonuçta damarlar, kalp, akciğer, hani diğer dokulardan hiç bahsetmiyorum. Hepsi bozuldu. Nasıl oldu bu işler?
Evet.
Oldu da bitti.
Yani o andaki aldığımız anlık hazdan dolayı vücudumuza verdiğimiz zararı düşünebiliyor musunuz? Dışarıdan görünmüyor. Bunlar tabii içeride bir şeyler yolunda gidiyormuş gibi duruyor belli bir noktaya kadar. Ama siz bir nefes sigarayı çektiğiniz zaman içeride işte bunlar gerçekleşiyor.
O yüzden eğer iyileşmek istiyorsanız, kronik bir hastalık sahibiyseniz veya vücudunuzda bu takım sinyaller varsa lütfen, evet beslenme en baştan, ama beslenmede biz ne yapıyorduk zaten Zeynep'ciğim? Bizi iyileştiren, antioksidan dediğimiz gıdaları artırıyorduk.
Tüketmeliydik.
Ama en başta zararlı maddeleri bir kesmemiz lazım. Mesela kestiğimiz şeylerin başına abur cuburlar geliyor. Tabii ki kesmemiz gereken şeylerin başında ne geliyor? Sigara da geliyor. O yüzden aynı zamanda ağır metal yükünü başka şekilde kirletmelerinden hiç bahsetmiyorum. Bugün konumuz oksijen olduğu için sadece sigaranın oksijen boyutunda nasıl etki ettiğini konuştuk.
Oksijen kısmında.
Peki başka neler olabilir? Çok daha direkt nedenler de olabilir. Dışarıdan başladık, kirli hava dedik, dumanlı hava dedik. E, burnumuzda problemler olabilir.
Evet.
Mesela sürekli burun tıkanıklığı yaşayan ve buna bağlı olarak evet eczacıları hep rahatsız edip sürekli reçetesiz burun damlası alan, burun spreyi alan insanlar var.
Evet. Kortikosteroid içerikli oldukları için onlar da ilk başta rahatlatmış gibi görünseler de uzun, uzun süreli kullanımda aslında yaptıkları iş burunu daha fazla tıkamak.
Oradaki konkaların daha çok büyümesini, solunum yolunun daha çok tıkanmasını sağlamak.
O yüzden biz ha.
Ve bağımlılık yapıyorlar ayrıca. Düşünün bu şey, e, ismini vermeyeyim de işte bir şey sprey bağımlıları masasında baş köşede durur. Bitince hemen bir o çivin <laughs>
<laughs>
almam lazım, al, <laughs> almam lazım diye böyle koşarak eczaneye gelir. Ben hep şey derim, başka bir şey vereyim size bağımlılık yapmayan. Başka bir şey kabul eder, anlatırım. Bakın bu sizi iyileştirecek. Kronik problemleriniz daha e, uzun süreli ama iyileşecek şekle gelecek. Bunu kabul eder, alır ama der ki yanında bir tane de ondan yine de alayım ben.
Garantili.
Evet, böyle, yani böyle bir bağımlılık düşünün.
Evet. Zaten bakın reçetelerde mutlaka reçetelerken doktorumuz beş gün kullanın der. beş gün sonra ilaç bozulduğu için denilmiyor bu.
Evet.
beş gün sonra zarar vermeye başladığı için. O yüzden hani beş gün sonra ilacınızı bir kenara kaldırabilirsiniz. İhtiyacınız olan başka bir zaman kullanabilirsiniz diyeceğim ama hiç bunlara gerek yok. Eğer burnunuzda sizin zaman zaman tıkanıklık meydana geliyorsa demek ki burnunuzda bir problem var. İlk öncelikle bunu temizlememiz lazım. Burundaki problemlerin genel nedeni de kan beyin bariyerini aşan toksinlerdir. Kan beyin bariyerini aşan toksinler genel olarak ne yapar? Orada e, yukarı bölgede bulunur. Yukarı bölgede yani bulununca kafa bölgesinde yabancı maddelere karşı her zaman ne yapıyor? Savunma hücreleri geliyor. Savunma hücrelerinin olduğu yerde ne olur? İltihabi reaksiyon olur.
İnflamasyon.
İltihabi reaksiyon nedir? Hani bize hep öğretirlerdi. Humor, tumor, dolor, <laughs> rubor. Bunlar kızarıklık, ağrı, kabarıklık. Ee, hepsini dördünde saydım ama şu anda bir tanesi o eksik kaldı.
Herhalde eksik kaldı.
Yani kısaca apseyi düşünün orada. Yani orası kızarmış, orası ağrıyor, orası kabarmış ve orada sıcaklık artışı olmuş.
Şişmiş. Sıcaklık artmış. Evet.
Yani aynı şey bizim kafamızın içerisinde de oluyor. Aynı şey burnumuzun içerisinde de oluyor. Orada iltihabi bir reaksiyon ama, ama mikrop yok.
Yani sorun neredeyse orada bu olay gerçekleşiyor.
Her zaman iltihap mikrop demek değildir.
Değil.
Ama her zaman iltihap orada olmaması gereken bir organik madde veya organik olmayan madde bulunduğu manasına gelir. Yani siz bu temizliği yapmazsanız, yani detoks olmazsanız burnunuzdaki kabarıklık, hiç şişlik, ödem geçmeyecektir.
Devam edecek.
Dolayısıyla ne olacaktır? Sizin beslenmenize bağlı da zaman zaman artacak, zaman zaman düzelecektir ve oksijenlenemeyeceksiniz.
Oksijenlenemeyecek.
Sonra siz de K B B'ye gideceksiniz ve size diyeceği şey şu.
Alalım.
Yok, burun kemiği yamuk. Herkesin burun kemiği yamuk çünkü. Burun kemiği yamuk olduğu için oksijen alamıyorsun. Şimdi ee, şöyle e, Burun kemiği düzeltilince de oksijen alamamaya devam edeceğinize ben çoğu zaman garanti verebilirim. Evet, burun kemiği yamukluğunda bazen ameliyat olmak gerekebilir ama çok bariz yamukluklarda. Yani çoğu zaman tabii ki bir sebep bulunamadığı için bir sebebe bağlanması gerekiyor olayın ve söylenen bu. Veyahut da sinüs ameliyatları yapılıyor mesela aynı şekilde.
Hı hı.
Ödemli sinüslerin iç dokusu alınıyor ve hasta rahatlatılmaya çalışılıyor ama ödem nedeni orada durduğu için yeni oluşan mukozada da ödem oluşuyor. Dolayısıyla insanların çoğu yaşam tarzını değiştirmediği için yine rahatlayamıyor, yine boğuluyor, yine nefes alıyor ama nefes tabii ki yüzde yüz gideceği yerde çok daralmış bir yoldan geçmeye çalıştığı için yine akciğerlere giden hava az oluyor, oksijen az oluyor ve aynı mekanizmalar oluşmaya başlıyor.
Yine doğru oksijen yok. Ve yine aynı sirkülasyon tekrar.
Veyahut da daha aşağılara inersek akciğer problemlerini söylemiyorum. Bir de bana gelen hastalardan birisinde var yine venöz yetmezlik. Bakın damarlarında problem var.
Evet.
Dolayısıyla ne yapıyor? Kirli kan yukarıya gitmek için e, atar damarlarda kan kalbin basınç gücüyle aşağıya doğru gider. Aşağıya yukarıya doğru dağılır. Toplar damarlarda yani kirli kanlarda ise yukarıya doğru kalbe, akciğerleri temizlenmeye gitmesi için bunun kapakçık sistemi vardır. Bizim kaslarımızla kan bir miktar yukarıya hareket eder. Daha sonra kapakçıklar kapanır. Her kan bölümü kendi bölgesinde hapsolur. Daha sonra yine hareketle biraz daha yukarıya çıkar. Yine kapakçıklar kapanır. Bu şekilde bu işlem devam eder.
Evet, ama bu işlemin gerçekleşmesi için yine oksijene ihtiyacımız var. Ve basıncın da tam olması lazım ki bu kanın sirkülasyonu vücutta sağlanabilsin.
Evet. Evet.
Eğer biz yine doğru nefes alıp ya da bir şekilde doğru oksijen kaynaklarımızı azaltarak vücudumuza doğru oksijenin gitmesini engellersek kalbimiz hızlı hızlı pıt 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 çarpmaya devam eder.
Evet.
Ama tam kasılma, gevşeme işlemini gerçekleştiremeyeceği için vücutta doğru kan doğru yere ulaşamaz.
Evet.
Ne temiz kan ne kirli kan.
Evet, venöz yetmezlikteki olayımız da bu aslında. Nedir? Kapakçıkların tam olarak kapanamaması nedeniyle kirli kanın devamlı geriye geriye kaçması, geriye kaçması nedeniyle de ne yapması? Damarın şişmesi. Çünkü her defasında oraya bir miktar fazla kan, bir miktar fazla kan oluyor ve işlem bu sefer tersine dönüyor.
Evet.
Ne yapıyor? Orası torbalandıkça genişliyor damar, genişledikçe zaten kapaklar kapanamıyor. Çünkü kapağın kapanması için damarın çapının belli bir şeyde, belli bir değerde olması lazım.
Hacmi belli.
O değeri, yani siz bu kadarlık bir damarı bu kadar hale getirirseniz o kapakçıklar tam kapansa bile o aralığı dolduramayacaktır.
Yeterli gelmeyecek.
Açık kalacaktır ve bu sefer Büyüyerek bozulmaya devam edecek. Yani o tür durumlarda da bakın kan, nefes al, düzgün nefes aldığınızda varsaysak ne yapıyoruz? Yine kirli kan bir türlü kalbe ulaşıp akciğerlere ulaşıp temizlenemediği için vücut yine sensörleriyle oksijen miktarını ölçüyor ve diyor ki burada problem var ve bu sefer yine aynı şeyi yapıyor.
Hemen hemoglobin. Evet.
Hemoglobini yükseltiyor, demiri yükseltiyor. Bakın o tür insanlarda yeterli alım varsa tabii, bağırsakları da düzgünse hemoglobinle birlikte tabii demir, demir depoları da yükseliyor falan. Bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Veya bir de stres var. Streste ne yapıyoruz Zeynep'ciğim? Ya da astım.
Streste
Aslında astım krizlerini de tetikleyen çoğu zaman nedir?
aynı mantık. Evet.
Bakın çoğu zaman, hatta her zaman genelde alerjenler deriz biz ama alerjenlere maruz kaldığımız halde bile astım krizi geçirmediğimiz zamanlar olur. Alerjenlerin olduğu ortamda eğer bizim psikolojik tetikleyicimiz de varsa biz orada astım oluruz.
Hemen bir astım krizi.
Tabii ki her tozlu ortamda değil, bazı tozlu ortamlarda.
Değil. Evet. Niye seçiyor bunu?
Niye seçiyor? Onu da psikoloji seçiyor.
Stres o kadar.
<laughs>
<laughs> Stres o kadar önemli.
O kadar önemli.
Evet.
Evet, stres durumunda nasıl nefes alıyoruz? Biz yüzeyel nefes alıp veriyoruz.
Yüzeyel. Evet.
Evet. Yani aslında nefes aldığımızı varsa hepsi şurada, evet.
Şurada. Evet.
Ama akciğerlerimiz bizim nereye kadar iniyor?
Aşağılarda.
Kaburgalarımızın altına kadar iniyor. Dolayısıyla akciğerlerimizin alt kısımlarını hiç havalandırmıyoruz. Üst kısımlarını da böyle havalandırır gibi yapıyoruz.
Gösterecek, gösterecek.
Gösterip hani ölmüyoruz.
Yine titreşim.
Evet, yine titreşim. Yani alveoller dediğimiz akciğerlerdeki kesecikler tam dolup tam boşalmıyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Yine oksijensiz kalıyoruz ve buna bağlı olarak ne yapıyoruz? Hem o boğulma hissini yaşıyoruz, hem kızarıyoruz, morarıyoruz.
Evet.
Yani astım krizi geçiren insanlar ondan sonra ne yaparlar? Nefesleri açılsa bile çok büyük bir ödem olur, yüzleri gözleri şişer ve aynı zamanda hafif siyanoz dediğimiz morarmaya doğru, ilk önce kızarma daha sonra morarmaya doğru da giderler.
Bir süre sonra toparlayamaz.
Nedeni gerçekten oksijensiz kalmalarıdır.
Oksijen yetmezliği.
İşte bu eğer kronik olursa, yani bu anlattığımız mekanizmalar sürekli hale gelirse işte o zaman vücutta bu sefer vücudun hani o Türk gibi anı kurtarmak için bulduğu çözümler hastalık adını almaya başlıyor. Siz işte o zaman gidiyorsunuz doktora, artık yepyeni, yeni doğmuş harika bir hastalığınız oluyor.
Evet.
Siz de benim şuyum var diye onu sahiplenirseniz o, o da sizi bir daha bırakmıyor.
O da sizi bir daha bırakmıyor. Siz onu bırakana kadar.
Evet, bırakmaya kesin karar verinceye kadar.
Evet. Yani yine burada da ne devreye giriyor? Denge. Her şeyin dengede olanı güzel. Vücut fazlayı da sevmez, eksiği de sevmez. İhtiyacı kadarını vereceğiz.
Evet,
Doğru nefesten bahsedelim mi abla?
evet bahsedelim. Şimdi şöyle, Doğrusunun her şeyi ne, nerede görebiliriz? Doğru yeme, doğru içme, doğru uyuma, doğru beslenme, doğru nefes alma, bebeklere bakabiliriz.
Bebeklerde. Fıtratı en bozulmayan canlılar.
Çünkü evet, biz öyle doğuyoruz.
Tazecik geldi.
Hani ahseni takvim üzerine doğuyoruz. Her şeyimiz en güzel ve mükemmel surette ama ne yapıyoruz daha sonra? Hepimiz annelerimizin, babalarımızın çocukları oluyoruz ve onlar gibi e, yaşamaya başlıyoruz.
Yaşamaya devam ediyoruz.
Mesela yine bunu da hemen parantez içinde söyleyeyim. Yine bir hastam geldi. Bu hafta çok e, bildiğim şeyleri bana fark ettiren insanlar geldi. Yani gerçekten bazı şeyleri tekrar tekrar durmak lazım.
Belki geçen hafta konuşmuştuk ya abla. Bazen bilmek çok güzel ama görmek gerekiyor.
Evet, yani e, hani ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin, hakkal yakin hissetmek, görmek, dokunmak, bütün duyularınla, bütün azalarınla ne yapmak?
Hakkal yakın. Evet.
O olayın içerisinde olmak. Belki biraz öyle olduğu için.
Evet.
Hani ben de diyor e, şey var, hastalıkları var. Hepimizde var diyor işte. Hepimizde alerjik bir problem, otoimmün bir hastalık var. Kimisinde diyabet var, kimisinde egzama var, kimisinde vitiligo var, kimisinde işte tansiyon var, kimisinde tiroid bozuklukları var. Hepimizde var diyor. Bizde genetik diyor. Genetiği de konuşmuştuk.
Ay, evet.
O kadar rahat ki benim bir problemim yok diyor. Ne yapayım? Genetiğim bozuk. Dedim ki sizin evet genetiğinizde buna bir yatkınlık var ama hepiniz kuşaklar boyudur aynı hataları yapıyorsunuz. Aynı beslenme hatalarını yapıyorsunuz. Hepsi aynı kan grubuna sahip. Dolayısıyla hepsi aynı yanlış mizaca uymayan beslenmeyi gerçekleştirdiği için otoimmün hastalıklarda bir şey var, yelpazesi var o aileye özel. Onlardan birisi fertlerde ortaya çıkıyor. Evet, şimdi o yüzden e, burada genetiğimizi de çok suçlamamamız lazım. E, bebeklere gelirsek, bebekler dediğimiz gibi fıtrat üzere doğuyorlar. Daha sonra işte annelerinin babalarının öğrettikleri şekle dönüyorlar. Peki bebekler nasıl nefes alır? Bir bebeği gözlemlerseniz hem de çok belirgin bir şekilde nefes alırken karnı tam kalkar, tam iner.
Evet.
Tam kalkar, tam iner.
Hatta ben onu ilk bebeğimde gördüğümde korkmuştum, bir şey mi var acaba diye. O kadar yabancıydı ki bana o doğru nefes.
Değil mi? Bizim nefes almamıza hiç benzemiyor çünkü.
Hiç alakası yok. Doktoruna sordum, hocam karnı şişiyor nefes alırken. <laughs> Bir sorun mu var?
Evet. Meğerse sonra neyi öğrendik?
Doğru olan oymuş. Benim de karnım şişmeliymiş.
Doğru olan o. Evet, benim de karnım şişmeliymiş. Çok uzun yıllar ben aslında o nefesi almışım, biliyor musun Zeynep'ciğim? Ben o nefesi ne zaman bıraktım biliyor musun?
Farkında olmadan.
Pilates'e gidince. Çünkü Pilates hocasının ilk söylediği şey şuydu. E, karnınızı içine çekin. Karnınızı içine çekin derken karnınızı dümdüz içine çekin değil. Biraz içe biraz yukarıya. Bunu da şey yapmak için, öğretmek için bize şöyle dedi. Böyle derin bir nefes alırken karnınızı içine çekin ve hep karnınız içte, içteyken bütün hareketleri yapın. Şimdi o zaman aa bu güzel, hani karnınızı içinize çektiğinizde bakın Hemen bir postürünüz düzeliyor, omurganız düzeliyor.
Değişiyor.
Bu güzel. Artı karnınız daha güzel gözüküyor. Bu da güzel. E, o zaman ben bu nefese geçtim. Yıllar sonra geçtim ama spor iyidir ama bazen böyle <laughs> yanlış sonuçlar da oluyor.
<laughs> Küçük hatalar olabilir diye.
Hiç, hiç evet e, hocamın eminim şey yapmadığı, hedeflemediği bir şeydir. Daha sonra bu geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın içine girdiğimde nefesin ve oksijenin önemini öğrendiğimde diyafram nefesinin önemini de öğrendik. Diyafram nefesindeki tabii şeylerden birisi o karın nefesini de doğru almak. Eğer çok fazla abartarak alırsanız bu sefer hakikaten karnınız biraz daha önde gözükebiliyor. Karın kaslarını biraz gevşetebiliyor. Bu şu demek, nefes alırken e, karnınızın şişmesi, nefes verirken ise karnınızın inmesi. Şimdi ekran başında bizi seyredenler varsa herkesin bir nefes almasını istiyorum. Bir elini göğsüne koysun, bir elini de karnına koysun ve normal derin bir nefes alsın. Hangi eliniz hareket ediyor? Lütfen bakın. Bakın. Göğüs nefesi. Hepimizin üstteki eli, yani göğsündeki eli hareket etti.
Aslında
Niye? Çünkü bu kaygılı nefestir. Biz iki yaşına kadar korkuyu bilmeyiz. Ama iki yaşından sonra ailelerimiz bize korkmayı ve kaygılanmayı öğretirler. Peki nelerden korkarız veya neler bizi kaygılandırır? Tabii ki ailemizin korktuğu ve ailemizin kaygılandığı şeyler bizi kaygılandırır. Ve bu nefesin e, üzerinde çok etkili. Kaygı ve korku derecemiz arttıkça da nefesimiz karnımızdan nereye doğru çıkıyor?
yukarıya doğru çıkmaya başlıyor.
Akciğerlerimizin üst taraflarına doğru çıkmaya başlıyor. Hatta bakın doğru nefes alanlar da vardır. Doğru nefes alanlar kaygılandıklarında ne yaparlar? Yine göğüs nefesi almaya başlarlar. Hatta ben şöyle yapıyorum bazen. Çok öfkelendiğimde veya kendimi rahatlatmak istediğimde hani rahatlatıcı nefes, diyafram nefesi almaya çalışıyorum. İlk birkaç nefesi alamıyorum. Çünkü kaygı o kadar yoğun ki burası şişiyor hep.
Sonra da inmiyor aşağı.
Evet, şimdi bunu öğretelim. Ne yapalım? Her zaman nefes alma ve verme tekniklerinde, nefes tekniklerinde e, nefes vererek başlarız. Nefesimizi veriyoruz. Derin bir nefes verdik. Şimdi nefesimizi alırken aynı anda karnımızı ileriye doğru itiyoruz. Ama senkronize itiyoruz. Evet, duruyoruz. Boğulmayız, merak etmeyin. bir, iki, üç ve daha sonra tekrar nefesimizi verirken karnımızı aktif olarak içimize çekiyoruz. Bunu yaparken neye dikkat ediyoruz? Nefes alma hızımızla karnımızı itme hızımız aynı olacak. Yani bunlar birbirine senkronize olacak. Biri yavaş, biri hızlı olmayacak.
Verirken de aynı şekilde ne yapacağız? Nefesimizi verme hızımızla karnımızı içeriye çekme hızımız aynı olacak. Niye aktif olarak karnı ileriye itme ve çekmeyi söylüyorum? Çünkü e, karnımızı ileriye ittiğimizde zaten orada bir boşluk oluşacağı için akciğerler rahatça oraya yerleşebiliyor. Peki bu bizi nasıl rahatlatıyor? Stresimizi kontrol etmek için biz diyafram nefesi alıyoruz. Bir fiziksel bir şeyi var. Akciğerlere biz diyaframı ne yapıyoruz? Bu nefesi aldığımızda diyafram aşağıya doğru bombeleniyor ve dolayısıyla orada bir boşluk olduğu için akciğerlerin oksijenle, havayla dolması için bir alan açıyoruz.
Bir alan açıyoruz.
Bu fiziksel. İkincisi bizi bir de rahatlatıyor. Nasıl rahatlatıyor? Burada daha önce birkaç kez bahsettik. Bizim sempatik ve parasempatik sistem isimli iki tane otonom sinir sistemimiz var. Hani kendiliğinden çalışan ama bilinçaltını kontrol ettiği aslında. Sempatik acil durum, savaş ya da kaç. Bir problem olduğunda kullandığımız veya hiç stresimizi bırakamadığımızda hep aktif olan tarafımız ve bizi hasta eden tarafımız aslında hep aktif olursa. Parasempatik ise bizim rahat olduğumuz uyku öncesi modumuz.
Kendiliğinden gerçek.
Mesela parasempatik sisteme geçemezsek biz uyuyamayız.
Uyuyamıyoruz.
İşte parasempatik sistemin tıpkı bir ışığın düğmesini açıp kapatma gibi açıp kapatma yolu da bu nefes tekniğidir. Beynimizden çıkan on iki çift sinir vardır. Bunlardan bir tanesi onuncu sinir olan nervus vagus'tur. Beynimizden çıkar, ne yapar? Göğüse gelir, göğüste dallarını verir. Daha sonra karına geçmesi ve karındaki organlara dallar vermesi gerekir.
En son bağırsağa ulaşır.
Peki göğüsten karında geçmesi için ne yapacak? Aradaki diyaframı delerek geçmesi gerekecek. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi biz bu şekilde nefes aldığımızda, yani diyafram nefesi aldığımızda bu ne yapıyor? Diyaframda bu sinirin geçtiği delik daralıyor. Dolayısıyla bu sinire ne yapıyoruz biz? Dokunuyoruz. Dokunduğumuz anda sinir uyarılır.
Uyarılıyor.
Dolayısıyla der ki sakin ol, her şey yolunda.
Evet. Aslında o sinirin uyarılmasıyla beraber rahatlamamızın en temel sebebi o sinir direkt bağırsaklara ulaşır. Ve bağırsaklarda hangi hormon salgılanıyordu?
Evet, serotonin bizi rahatlatan hormonlar.
Serotonin. Evet, o sinire uyarı gönderdiğimiz zaman bağırsaklar uyarılır ve serotonin salgısı başlar.
Evet.
Bu yolla da rahatlama ve gevşeme sağlamış oluruz.
Evet. Evet, yani bu hem kendisi hem e, hormonal yönden etki eder. Bütün organların da parasempatik sistemi, yani dinlenme halleri bu sinir tarafından sağlanır.
Hı hı.
Yani bu hayal etmeniz ya da inanmanız gereken bir şey değildir. Nasılsa hani ışığı açmak için düğmeye dokunuyorsunuz ve ışık açılıyor. Bu sinire dokunduğunuzda da sizi rahatlatır.
Bunun gibi. Net.
Hani bazen dirseğimizin şurasında da yüzeyel bir sinir vardır. Azıcık çarparız ama korkunç bir acı olur.
Nasıl canımız yanar?
İşte öyle sinirler dokunulduğu anda çok ciddi uyarılırlar. Bu siniri de bu nefesle ne yapabiliriz? Diyafram nefesiyle uyarabiliriz.
Uyarabiliriz.
Ne zaman? Uyku öncesi. Sabah kalktığınızda güne dinlenmiş ve dinç başlamak için.
Ya da çok stresli hissettiğimizde kendimizi.
Her zaman gün içerisinde sadece gözlerinizi kapatın.
Evet.
Çok değil, üçü bile bulmayacaktır çoğu zaman ama ben şöyle derim her zaman.
Birkaç nefes.
Rahatlayıncaya kadar bu nefesi alın ve rahatladığınızı hissedeceksiniz. Sadece birkaç saniye içinde kendinize bu iyiliği yapın. Evet, bugün de oksijenin önemi üzerinde durduk. İnşallah derdimizi anlatabilmişizdir, bildiklerimizi paylaşabilmişizdir. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalan bir şey.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.